Değerli arkadaşlar, herkese selamlar. Ben Burhan Hoca, DKAB İ H L, D H B T ve M B S T S ekibi için sizler için buradayız ve tecvid dersiyle kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi tecvidde önemli bir başlığa başlayacağım. Özel okunuşlardan bahsedeceğim. Okuyuş çeşitlerinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Burada zamir olan hu, ra'nın ince kalın okuma durumları ve lafzatullah'tan bahsedeceğiz. Son kısımda da kıraat çeşitlerini işleyeceğiz inşallah. O zaman başlayalım hemen zamir olan hu'nun okunuşu ile ilgili durumlara. Bak şimdi hocam. Bazı durumlarda hu burada ne yapılır? H harfi uzatılarak okunur. Bazı durumlarda kısa okunması gerekir. Peki hangi durumlarda arkadaşlar uzatılarak okunur? Analiz edelim şimdi. Şimdi burada birinci karşıma çıkan nokta şu. Her zaman arkadaşlar harekeyi aramam lazım. Eğer H'den önceki harf harekeli ise ben uzatarak okurum arkadaşlar. Ve ne kadar uzatacağımı ise ne belirleyecek burada? H'den sonra gelen harf belirleyecek. O zaman analiz edelim şimdi. Uzatılan H'den sonra, bak şimdi öncesinde bir hareke geldi. Uzatmamı yapıyorum. Hemze gelirse buna arkadaşlar meddi munfasıl denir. Ve burada da arkadaşlar sıletül kübra karşıma çıkar. Dört hareke uzatmayı ne yaparım? Yapıştırırım. O zaman hemze, hemzenin varlığı uzatmayı etkileyecek bir durum olarak karşıma çıkacak. Örneği inceleyelim mi? Bakın şimdi buradaki ilmihi ifadesi. Burada arkadaşlar şurada bir hemze var. Şimdi burada hemze geldiğinde ben ne yapacağım arkadaşlar? H'den sonra hemze geldiğinde uzatmayı dört hareke yapacağım ve buradaki H'yi uzatarak okuyacağım arkadaşlar. Peki hemze dışında bir şey gelirse, hemze dışında herhangi bir harf, herhangi bir durum gelirse ne olur? Buna da sıletü suğra adı verilir. Bu durumda arkadaşlar uzatma ne yapılır? İki hareke boyunca gerçekleştirilir. Bakın şimdi şuradaki örneğe bakın. Burada ne geldi arkadaşlar? Ee, nun harfi ve devamında arkadaşlar innehu ifadesi geldi ve devam ediyor ala. Şimdi burada ben ne yapacağım arkadaşlar? Devamındaki hareke, şuradaki durum arkadaşlar, bak hemze dışında bir durum geldiği için ne yapacağım? İki uzatma yapacağım. İki elif miktarı uzatacağım. O zaman hangi durumda uzatılırmış hocam? Burada kendisinden önceki harf harekeli ise uzatmayı yaparım arkadaşlar. Kendisinden önceki harf demek ki harekeli olmazsa ne yapmam? Uzatmam. İyi izle şimdi. H'den önceki harf uzatma harflerinden biri gelirse arkadaşlar uzatma ne yapmam? Yapmam. Bak şimdi iyi izle, uzatmanın olmadığı. Bak H'den önceki harf gördün mü? Hareketsiz bir met harfi. Geliyorum hocam. H'den önceki harf hareketsiz bir e, Elif harfi, vav harfi. O zaman H'den önceki, Hu'dan önce arkadaşlar meddi tabi burada met harflerinden biri gelirse uzatmayı ne yapmam? Gerçekleştirmem. Peki cezim gelirse ne olur arkadaşlar? H'den önce cezimli bir harf gelirse yine aynı şekilde arkadaşlar şu cezmi gördüğümde uzatmayı yapmayacağım. Cezmi gördüm, hu'yu burada uzatmayacağım. Kısa kesip okuyacağım arkadaşlar. Bu yönüyle bizim için önemli bir durum. Şimdi Ö S Y M bu ikisini sordu. Ö S Y M bu sayfada ve önceki sayfada sormadığı tek örnek şurası. Sınav sorusunu analiz etmenin faydası işte. Sınav sorularını boşuna demiyoruz. Analiz edeceksin. Tekrar tekrar soru bankası çözer gibi sınav sorusunu tekrar tekrar çözeceksin. Bak şimdi. H harfinden önce harekeli bir harf olsa bile önündeki kelimeye cezimli veya şeddeli bir bağlantı varsa burada uzatılmaz. Hocam neyi göreceğim ben burada? Cezim ya da şedde. Bak. Hu harfi geldi, şeddeye bağlandı. Uzatma yok. H harfi geldi, cezme bağlandı. Uzatma yok. Bak hu geldi, cezme bağlandı arkadaşlar. Uzatma yok. Bu sebepten ötürü Ö S Y M'nin sormadığı şu kısma dikkat edeceğiz arkadaşlar. Uzatma harflerinden biri gelirse ne yapıyoruz arkadaşlar? Zaten öncesindeki harfi uzattığım için bunu tekrar uzatmıyorum. Devam ediyorum. Cezimli bir harf gelirse ne yapıyorum? Burada uzatmıyorum. Kendisinden sonra şedde ve cezim durumuyla bir bağlantı yapılıyorsa ne yapmıyorum? Uzatmıyorum. Anlaştık mı? Sıletil Kübra ve Suğra'ya dikkat edeceğiz. Geldim hükmü ra'ya. Ra arkadaşlar köken itibariyle ince bir harftir. Ama bazı durumlarda kalın, bazı durumlarda da ince okunabileceği durumlar vardır. Bunu analiz edelim. Buna tecvid ilminde hükmü ra, ra'nın hükmü adı verilir. Ve tek tek görelim şimdi. Kalın okunduğu yerler. Arkadaşlar üstün görürseniz genel anlamda ne diyeceğiz? Üstünü gördüğünüzde ra harfi kalın okunur. Bak ne diyor? Rabbena. Ne yaptık arkadaşlar? Üstünü gördük. Rabbena demedik değil mi? Rabbena dedik. Peki ra harfi sakinse, bak hocam ra harfi sakin. Ne yapacağım? Önceki harfe bakacağım. Önceki harfi üstünse, ötre ise arkadaşlar ra harfini kalın ya da ince okuyacağım. Bak hocam şimdi ra harfi sakin. Hocam öncesine bak. Yapıştır ve geç. Anlaştık mı? Ne diyor? Meryem diyor değil mi? Ra harfi ve önceki harf sakinse, hocam ra sakin. Öncesine baktım. Uzatma şeyi var burada veya sakinlik var. O zaman ne yapacağım? Bir öncesine bakacağım. Bak ra harfi sakin, öncesi sakin, bir öncesine bakarım. Bir öncesindeki kalınsa ne yaparım arkadaşlar? Kalın okurum. Peki bir de vasıl hemzesi var. Bu durumda ne olur arkadaşlar? Ra harfi cezimle. Önceki harf vasıl hemzesi. Vasıl hemzesi şöyle ben size göstereyim. Bak hocam şurada Ra harfi sakin, öncesinde hemze var. Bak Ra harfi sakin. Şurada elifi gördün mü?
İşte burada vasıl geçiş hemzesi olduğunda ne yapılır arkadaşlar? Ra harfi kalın okunur diyoruz. O zaman şu geçişlere dikkat edin. Tam tersini öğreteyim mi size? Bak tam tersi. Bir sonraki sayfaya gelelim. Bak şimdi. Ra harfi sakin, kendisinden önceki harf cezimli ya harfi ise. Arkadaşlar burada ya harfini gördüğünüzde veya burada mesela uzatmadaki ra harfi ve önceki harf sakin, daha önceki harf esreli olsa bile ne yapacak arkadaşlar? Şuradaki ya'dan ötürü ne yapacak? Burada ince okunacak. Burada kalın okunmasındaki durum nedir? Vasıl hemzesindeki sebeptir diyeceğiz arkadaşlar. Ra harfi cezimli. Ondan önceki harf esreli. Fakat ra'dan sonraki harf kalın olursa arkadaşlar burada ince bir detay var. Bu da detaya dikkat edeceğiz şimdi. Evet, bir saniyenizi rica ediyorum. Hı. Geldik tekrardan. Heh. Ra harfi cezimli. Hocam cezmi gördün mü? Gördüm. Önceki harf esreli. Gördün mü? Gördüm. Fakat Ra'dan sonraki kalın bir harf olursa arkadaşlar ne yapıyorum? Sonraki harfe Ra'yı yaklaştırıyorum ve kalın okuyorum. Bak şimdi hocam. Ra harfi cezimli. Yani istisnai durum ne? Cezim burada. Önceki harf ne? İnce. Sonraki harf kalın. Ne yapıyorum? Sonraki harfe Ra'yı çekiyorum arkadaşlar. Mesela bak ne? Mir sade. Mir böyle inceltmiyorsunuz değil mi? Mir sade diye devam ediyorsunuz. Buradaki nokta neymiş? Ra harfinin cezimli olması durumunda karşımıza çıkan durum arkadaşlar. Kelimenin ortasındaki nüans durum. Peki ince olması, esre olursa ince. Bakın neydi? Üstün veya ötre olursa kalındı. Esre olursa ince okunur. Ra harfi sakin. Kendinden önceki harf arkadaşlar esreli olursa burada ne yapılır? Ra harfi ne yapılır? İnce okunur arkadaşlar. Devam ediyorum. Ra harfi ve önceki harf sakin. Bakın şimdi az önce de bahsettik. Ra harfi ve önceki harf sakin ne yapılır? Daha öncesine bakılır değil mi? Mesela şurada Ra harfi sakin, kendisi sakin, öncesine bakılır, onun harekesine okunur. Ra harfi sakin, kendisinden önceki harf cezimli ya olursa arkadaşlar ya harfi inceltir her zaman. Burada da ne yapıyoruz? Cezimli ya'da önceki harf üstün olsa bile ne yapıyoruz? Yine bu harfi ince bir şekilde okuyoruz. Bir de hem kalın hem de ince okunduğu durumlar var. Bunu bana soruyor Ö S Y M. Burada dikkat edeceğim bir iki tane nüans var. Son yılların sorusu arkadaşlar. Hem kalın hem ince okunduğu yerler. Noktaya dikkat edin şimdi. İstila harflerinden bahsetmiştik size, hatırlıyor musunuz? Ra harfinden sonra esreli istila harflerinden birisi gelirse arkadaşlar burada hem ince hem kalın okunabilir. Yani burada istila harflerini ne yapmam lazım? Bilmem lazım. Bir diğer olay e, sat ve t harfindedir arkadaşlar. Ra'dan sonra Ra sakin, kendinden önce yine sakin olarak sat harfi, T harfi gelirse ben bunu hem ince hem kalın okuyabilirim. Bak şimdi burada arkadaşlar Ra sakin, kendinden önce sat geldi, sakin. Burada arkadaşlar ra sakin, kendinden önce t geldi, sakin. Burada hem ince hem kalın okuyuş tarzında bulunabilirim. Bunun sayısı az olduğu için, örnek sayısı az olduğu için, hani kural gereği e, bir neticesi olduğu için arkadaşlar Ö S Y M bunları sorar. Bir de Kur'an-ı Kerim'de geçen sin harfine dair ifadeler vardır. Bunlar da bazı kıraatlere göre yine karşımıza çıkar. Bunlar da arkadaşlar sin ve ra harfi yan yana geldiğinde bazı durumlarda ince, bazı durumlarda kalın okunabiliyor. Mesela şuradaki ifade e, yine karşımıza çıkan bir durum. Sin harfi ve ra harfi yan yana cezimli bir şekilde geldiğinde ince ve kalın okuma durumu karşıma çıkar. O zaman ben neye dikkat edeceğim? Ra harfi cezimliyse arkadaşlar yanında sini, t'yı, sadı görürsem oraya ben bir dikkat edeceğim. Buna dikkat edin. Bir diğer olay yine ra harfi sakinse istila harflerinden biri gelirse arkadaşlar bu duruma dikkat edeceğiz. Zaten bak şöyle bir mantık yürütün. İyi izleyin burayı. E, sat diyoruz, t diyoruz arkadaşlar. Bakın burada da sat var, burada da t var. Yani aslında bu kurallar birbirine benzer. Şurada ekstra yine sinden bahsediyoruz. Buna dikkat edeceğiz. İstila harfine burada hem kalın hem ince okunduğu yer olarak ifade edeceğiz. Peki ra harfi böyleydi. Bir de gelelim lafzatullah'a. Kur'an'da geçen Allah lafzının bulunduğu yerlere lafzatullah denir arkadaşlar. Lafzatullah'ın buradaki Allah ifadesindeki oradaki ortadaki lamdan sonraki hareket ince mi kalın mı olmasını belirleyen olay nedir arkadaşlar? Yine kendisinden önce gelen harekeye göre şekillenir. Diyor ki Allah lafzının lamı fetha veya damme olursa arkadaşlar kalın okunur. Mesela vallahi, bak gördün mü? Ne diyor? Şurada indallahi, bak bunu kalın okuttu gibi durumlar karşımıza çıkar. Peki ince okunduğu durumlar ne? Onu da görelim arkadaşlar. Bak billahi gördük mü? Mesela bak tillahi. Burada arkadaşlar ne yapılır? Biraz daha inceltilir ve buradaki e, esra arkadaşlar ince okunmasını ne yapacak? Sağlayacak. Ve böylece özel okunuşlardan bahsettik. Ra'dan, Hu'dan ve son olarak arkadaşlar burada lafzatullah karşımıza çıkar. Şimdi son kısımda kıraatleri anlatacağım size. Kıraat çeşitlerini anlatacağım. Sahih, şaz, mevzu, ahad, müdreç olarak gruplara ayrılır kıraatler. Peki kıraat nedir? Kıraat arkadaşlar okuyuş farklılığı, okuyuş tarzıdır. İşte mesela Kabe'ye gidiyorsunuz, Kabe imamı farklı okuyor. Medine'ye gidiyorsunuz, Medine imamı farklı okuyor. Mesela Türkiye'de farklı okunuyor, Suriye'de işte farklı okunuyor. Mesela ezanda bile değil mi yani bu durum karşımıza çıkıyor. Bunların sebebi kıraat farklılığıdır işte. O on kıraatten de bahsedeceğim size. Şimdi kıraat çeşitlerini bir görelim. Burada teknik sorular geliyor. Ö S Y M Doğru ya da yanlış şeklinde sorabilir bana. Sahih kıraat nedir? Kıraat alimleri bir kıraatin sahih olması için arkadaşlar üç tane şart ön, öne sürer. Birincisi der ki sahih bir senetle peygambere ulaşması. Yani peygamber döneminde okunduğu varsayılması, okunduğu düşünülmesi ve bilinmesi. Devam ediyorum. Arap dil yapısına uygun olması. Devam ediyorum arkadaşlar. Hazreti Osman döneminde çoğaltılan Kur'an'a, istinsaha ne yapılması? Uygunluk arz etmesi. O zaman bana diyecek ki önce Ö S Y M bir diyecek, iki diyecek, üç ve dört. Öncülleri verecek arkadaşlar. Üçünü sıralayacak. Daha sonra buraya da antin kuntin bir ifade ekleyecek. Diyecek ki verilen öncüllerden hangisi sahih kıraatlerde yer alması gereken özelliklerden birisi değildir. Ne diyeceksiniz? C şıkkında yalnız dört. Güzel bir sınav sorusu olur arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sahih kıraat ikiye ayrılır günümüze gelme derecesine göre. Birincisi mütevatirdir, ikincisi meşhurdur. Mütevatir dediğimiz olay zaten sahih kıraatin birebir tanımının aynısı. Fakat buradaki durum sayı ile ilgilidir. Yani tevatür derecesine ulaşmış kalabalık bir topluluk tarafından günümüze aktarılan, itibar edilen kıraattir. Meşhur kıraat ise yine aynı şekilde üç şartı sağlayacak fakat tevatür derecesine ulaşmayacak. Yani sayı olarak arkadaşlar biraz daha sayının az olduğunu göreceğiz aktaran kişi babında. Şimdi derece derece düşürüyorum. İyi izleyin. Burada bir tane sınav sorusu var. Şaz kıraat. Senedi sahih olmayan kıraattir arkadaşlar. Şaz kıraat. Yani diğer şartları sağlıyor fakat senet yönüyle sıkıntısı var. Devam ediyorum. Ahad kıraat. Hocam ahad ne demek? Ahad, vahid. Evet, bir demek değil mi? O zaman bu sadece bir yönüyle ön planda olacak. Yani senedi sahih fakat Arap diline uymuyor. Osmanlı dönemi çoğaltılan Kur'an'a uymuyor arkadaşlar. Diğer şartları sağlamadı. Bundan ötürü zaten ne dedik? Kendisi burada kıraat çeşitleri arasında derece olarak üçüncü derecede yer aldı. Şaz ikideydi. Zaten sahih kıraat ise arkadaşlar bu üç şart sağladığı için itibar edildi. Derece derece düşürüyoruz şimdi. Mevzu kıraat nedir? Uydurma kıraattir. Sadece okuyan kişiye aittir. Ya burada benim favorim şey. Derslerde yine öğrencilerime gösterdiğim, öğretmenlerime gösterdiğim bir şey. Ee, bir tane çocuk var ya, şey e, hele diyor bir Fatiha'yı oku diyor. Serkan Bey izlediniz mi onu? Çocuğun biri böyle şey okuyor. Fatiha'yı okumaya çalışıyor. Tahiyyatı okumaya. Hele diyor bir tahiyyat oku bakayım diyor. Şöyle e, kendine özgü bir kıraatiyle e, okuyor kendisi. Şimdi o çocuğun kıraati mevzu kıraati arkadaşlar. Sadece okuyan kişiye aittir. Bir de sonuna böyle e, Bir şeyler de ekliyor kendince. Ne yapıyor? Sadece okuyan kişiye ait olan bir farklı bir okuma stili yani. Bir senetle günümüze geldiği için arkadaşlar bu uydurma olsa bile e, kıraat çeşitleri arasında yer almıştır. Yani burada kıraat çeşitleri arasında niye yer alır diye sorduğunda cevabımız arkadaşlar ne diyeceğiz? Bir senetle günümüze ulaştığı için, bir aktarım yoluyla günümüze ulaştığı için diyeceğiz. Her ne kadar yöntem olarak uygulanmasa da, sadece o kişiye bağlı kalsa da burada kıraat çeşitleri arasında yer alıyor. Şimdi en garip kıraat çeşidine geldim. Müdreç kıraat. Hadiste de hatta müdreç hadis vardır. Biliyorsunuz değil mi? Ekleme yapılan hadis. Burada arkadaşlar müdreç kıraatteki olay şu. Şimdi günümüzde örneği var mı? Kesinlikle yok. Bak şimdi müdreç kıraatte şu Kur'an sayfası, tamam mı? Kur'an sayfasına arkadaşlar şöyle ayetler. Burada kenarlarına notlar alınmış. Bazı kişiler demiş ki Kur'an sayfasında açıklamalar yapmak için alınan bu notlardan oluşan e, harfleri işte bunlar bir okuma tarzını bize ortaya koydu. Bakın Fatih Kalem'de buraya geldiyse bana Ö S Y M bunu sınav sorusu yapacak. Diyecek ki itibar edilmeyen en zayıf kıraat çeşidi hangisidir? Zamanla bu notlar bazı kişilerce kıraat yöntemi olarak zannedildi ve böylece kıraat çeşitleri arasına müdreç kıraat de yerini aldı. Arkadaşlar kıraat çeşitleri sahih, itibar edilen nedir? İkiye ayrılır. Mütevatir, meşhur. Şaz dedik. Sadece ve sadece neydi arkadaşlar? Burada senet yönüyle sıkıntısı vardı. Ahad kıraatte ise ne vardı? Sadece arkadaşlar ahad kıraatte karşımıza çıkan bir durum var. O da yine senedinin sahih olmasıydı. Devam ediyorum. Mevzu kıraatte uydurma unsurlar karşıma çıkar. İtibar edilmez zaten. O çocuk aklınıza gelsin. Müdreç kıraatte Kur'an sayfasına eklenen notlar vardır. O zaman şaz kıraatle sahih kıraat arasındaki fark nedir diye sorarsa bana Ö S Y M, diyeceksiniz ki buradaki cevabımız senedin birisi sahihtir, diğerinin senedi sahih değildir. Buradaki en temel hani farkı o şekilde ifade edebiliriz. Senet yönüyle değerlendirilir şaz kıraat, çünkü arkadaşlar senedi sahih değilken ahad kıraatin senedi sahihtir. Evet, şimdi Kur'an-ı Kerim okuma metotları var. Hatta Instagram'da bunun bir şeyini paylaşmıştım. Ee, yine derslerde öğrencilerime gösteririm. İşte beş tane Kabe imamı alt alta e, şey bir Fatiha suresinin ayetlerini okuyor. Orada arkadaşlar o kıraat çeşitlerini çok güzel bir şekilde görebiliyorsunuz. İzlemenizi tavsiye ederim. Burada mesela infirad metodu var. Bütün kıraatlerin öğrenilmesi, öğrenildiğinde de birbirine karıştırılmadan okunmasına infirat metodu adı verilir. İşte farklı kıraat imamları var. İşte e, Asım, Nafi vesaire. Bunların arkadaşlar karıştırılmadan okunması. İndiraç metodu da şudur. Genelde işte teravihlerde karşımıza çıkar. Kıraat esnasında birden fazla imam kıraati ard arda cem edilerek okunur. Mesela Namazın ilk iki rekatında işte Kalun'un kıraatini okudunuz. İşte diğer iki rekatında işte Asım kıraatini okudunuz vesaire. Burada karşımıza çıkan durum da indiraç metodudur. Bilginiz olsun. Peki hocam kıraat imamları diyoruz. Buradaki imam nedir? Burada arkadaşlar birazdan da bahsedeceğimiz işte Asım veya işte birazdan bahsedeceğimiz Ebu Amr gibi isimler kıraatte otorite olan kişilerdir. Yani bir okuma stili geliştiren kişilerdir. Reddedilmeyen bir stil geliştiren kişilerdir. Ravi ise bunu aktaran uzman güvenilir kişidir. Tarik ise bunların arkadaşlar aktarılmasına verilen isimdir. Burada hani kıraat imamı nedir, ravi nedir bunları e, takılmayın diyerekten tanımlamasını yaptık. Bir sonraki sayfada yine açıklayacağım size. Müslümanlar sınav sorusu oldu bu. Genel olarak Asım kıraatinin Hafs rivayetini tercih ederler yeryüzünde. Ve Türkiye'de arkadaşlar bu şekilde ne olur? İşte Kur'an-ı Kerim okunur. Bu şekilde namazlar kıldırılır. Asım kıraati, Hafs rivayeti karşımıza çıkar. En az okunan ise Ebu Amr'dır. Sudan bölgesinde ifade edilir. Peki nedir bu kıraat imamları? Bunlar arkadaşlar on tane kıraat imamı. Ne demek bu? on farklı okuyuş tarzı olarak ifade edilir. Ne dedik? Ebu Amr arkadaşlar en az okunan dedik. Asım dedik arkadaşlar. Asım'ın Hafs'ı rivayet edilir dedik. Ve bunu şöyle bir görelim beraber. Nafi kıraati. Nafi arkadaşlar Mısır hariç Kuzey Afrika'da tercih edilen kıraattir. Nafi'nin Kalun ve Verş rivayetleri meşhurdur. O zaman Nafi denince Kuzey Afrika'yı bilmek zorundayım. Bu sınav sorusu oldu arkadaşlar. Yeryüzünden çok kullanılan veya şurada az kullanılanından bahsedeceğim. Nafi ve Asım kıraati diyebiliriz. Asım kıraatinde karşıma çıkan durum arkadaşlar yeryüzünde genel itibariyle itibar edilen kıraat çeşididir. Ve ülkemizde de arkadaşlar Müslümanların çoğunun itibar ettiği kıraat çeşididir. Asım kıraatinin ne dedik arkadaşlar? Burada karşımıza çıkan nokta kendisinin Hafs rivayetinin tercih edilmesi. Evet, Ebubekir Şube rivayeti de var ama Hafs rivayeti tercih edilir diyoruz Asım'da. Evet, Asım Hafs diyeceğiz. Ve bir diğeri Ebu Amr. Ebu Amr arkadaşlar dünyada en az tercih edilen kıraattir. Ve Ebu Amr deyince aklınıza Samır gelsin. Samır. Sadece Sudan. Sudan'ın sesini yakalayın. Burayı bana Ö S Y M sınav sorusu yapacaktır. Ve inşallah sizler de sıkıntı yaşamayacaksınız kıymetli arkadaşlar. Kur'an bilgisi ve tecvid Velet amin burada biter. Hocam Kur'an bilgisi ve tecvidde kaç soru çıkıyor? Ortalama dört, M B S T S'de beş tane sınav sorusu çıkar. Şimdi ne zamanı? Şimdi güzel bir şekilde soru bankanızı açıyorsunuz. Sorularınızı çözmeye başlıyorsunuz.
Ö S Y M çıkmış sınav sorularını güzel bir şekilde analiz ediyorsunuz arkadaşlar. Ne diyoruz? İyisi değil, en iyisi için buradayız. Sizler de en iyisi olmak zorundasınız. Sizler de en iyiyi, en zoru başarmak için gayret göstermek zorundasınız. O çileli yolculuğun sonunda huzura ulaşmak, yani atanmak, görevde yükselmek için M B S T S ekibi, görevde yer değişikliği için arkadaşlar o puanları güzel bir şekilde alacağız. Evet, buradaki amaç Ö S Y M mantığına göre hareket etmek. Eminim her biriniz Kur'an bilgisine hakimsiniz, eminim tecvide hakimsiniz ama orada size bir mülakata almayacaklar. Orada size ne yapacaklar arkadaşlar? Teknik bilgiyi soracaklar ve bu teknik bilgiye, yani Ö S Y M'nin diline hakim olmak zorundasın hocam. Haberin olsun. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, esen kalın.